Hı, arkadaşlar şimdi ben bir tane oyun oynadım. Onu çektim. Onu çekiyorum şu an. Şimdi arkadaşlar biraz gerildim. Hangi oyunu oynasam, hangisini şöyle. Hangisini oynasam seçtim. Size sürpriz olacak. Haha. Bilemezsiniz ne açtığımı. Tada! Bu ne? Aa, ya arkadaşlar yanlışlıkla reklama tıkladım. Çok özür dilerim. Reklama sesi de yok. Lütfen izlemeye bırakmayın. Yani yanlışlıkla reklama tıkladım. Ben bunu bir şey olarak sanmıştım. Neyse. Neyse oyuna geçelim. Bir tane dinozorcuğumuz var. Ya bir şeyler yapıyor ama. Hmm. Şimdi bunlara şey vereceğiz herhalde. Evet. Veriyorum. Yediler. Nam nam nam. Nam nam zamanı. Tamam şimdi çıktım. Bu ne istiyor? Ejderha. Ne? Üçgen istiyor herhalde. Evet verdik. Hı, ar- arkadaşlar arkadan gelen sesler için özür dilerim. Annem babam film izliyor. Kardeşim de buzdolabından bir şey alacak herhalde. Neyse biz oyunumuza gelelim. Böyle oraya koş koş koş. Çıldırdı. Arkadaşlar şimdi bu ne? Bunlar ne istiyor? Anlamadım. Hayır dedi. Hayır dedi. Şimdi arkadaşlar kardeşim de dahil oldu videoya. Konuşmak ister misin?
Abla bence ben çekeyim. Ben çekeyim ya abi.
Arkadaşlar kardeşim ne dediğini bilmiyorum. Bak, sır sır. Bir şey dedim. Arkadaşlar şimdi ben bunu oynadım. İçten oynadım ama ses çıkmıyor diye şu anda başka bir video çekiyorum. O yüzden onu diyor ben çekeyim diye, ben tutayım diye telefonu. Ben de hayır dedim, gel buraya konuş sen, tamam mı? Sen yorum yap. Hadi bu videoyu göndermeden önce sen yorum yap. Hadi ne ne diyeceğim?
Tamam.
Neyse çıkalım.
Hangi, hangi oyun? Olsun.
Ha bak şimdi bunu oynayalım, tamam mı?
Tamam bunu oynayacağız.
Hı.
Lütfen ben
Hı.
ayağını çekeceğim.
Ha, öyle. Ben gidiyorum. Tarzanla maymun. Yukarıda da maymun var. Maymunlar checkpoint. Çok konuştum. Tamam susuyorum. Şuraya bastı.
Geçtim şimdi Chris miydi, Martin miydi? İkisi birlikteydi evet. Bunlar Creed kardeşlerdi ama adlarını da karıştırıyorum. Chris ve Martin vardı ama ne sus. Karıştırıyorum birbirini. Susayım mı konuşmayayım mı? Kon yani hile soru. İkisi de aynı şey. Arkadaşlar konuşayım mı konuşmayayım mı? Hangisi daha güzel? Yorumlara yazın. Like atın, abone olun.
Ah ah.
Oyuncaklı çocukların oyun oynamasını izleyin. Efendim.
Ah, arkadaşlar bir de ben konuşunca abamın oyun oynayınca hep yanıyor ben konuşunca.
Evet ben hani arkadaşlar şöyle diyor, ben çevireyim.
Abam.
Hani ben konuş kar, ben oyun oynuyorum. Kardeşim konuşuyor, ben yanıyorum. Onu diyor. Değil mi?
Hı hı. Hep konuştuğumda yanıyor.
Tamam biraz susalım, tamam mı? Ben konuşayım. Buraya basıyor. Hop zıpladım, kapandı. Şimdi diğerine geçeceğim. Ya yanlış oldu. Şuraya durmam gerekiyor.
Ben geliyorum.
Hı. Hop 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 zıpla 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 zıpla. Kardeşim bunu daha çok seviyor değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlar ben de şey seviyorum. Şu yeşil olanın. Arkadaşlar böyle altta yazı çıkıyor ama ben İngilizce çok iyi olmadığı için bilmiyorum. Okuyamıyorum. Tuhaf.
Ah, abla.
Efendim. Efendim.
O yaşa bence hayvana dönüşme söyledi.
Tamam sen öyle diyorsan öyle yap. Şimdi bunda kalmıştık. Geçiyoruz. Zıp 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 zıp. Tarzanla maymun. Arılara değdim. Zıp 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 zıp. Arkadaşlar bunlar Tarzanla maymuna benziyor. Neyse sıradaki oyun. Güzel diyor. on. Muhteşem. Arkadaşlar bunları oynamak isteyenler varsa zaten başlığa adını yazacağım. O zaman yapabilirler. Şimdi tekrar arkadan gelen sesler için. Arkadaşlar bu aşırı zor. Nasıl başardıysam artık. Neyse sustum. Hı. Şimdi. <laughs> Arkadaşlar biz biraz sıkıldık ama siz sıkılmayın diye uğraşıyoruz. Bugünlerde karantina altındayız. Sıkılıyoruz. Siz sıkılmayın diye biz de video çekiyoruz. Hem video çekerken biz de eğleniyoruz. Öpücüğüm. <laughs> Kardeşim de fare gibi sandalyeden, sandalyenin etrafında dönüyor. Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol.
Deprem oluyor. Neyse sağlamıyor. Siz izleyin.
Evet, çünkü bittiğinden bir şey alacağım.
Bir şey yok. Bırak. Sus. Hı. Tamam, şimdi şuraya bastım. Geçiyoruz. Geçiyoruz. Hop. Arkadaşlar şimdi Kerem Yerlikaya ile Sude Erdoğdu'ya abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sude Erdoğdu'nun seksen yedi like var biliyorum. O, onun like'ları bana da olsun. Yani like'çılarımızı paylaşabiliriz. Nasıl olsa kuzeniz yani. Evet şimdi arkadaşlar bu oyun çok güzel. Ama ben Christina Martin'in diğerini daha çok sevdim. Geçiyor. Gidiyor. Şu tarafa, bu tarafa. Uhuhu. Arkadaşlar tekrar arkadan gelen sesler için özür dilerim. Nedenini açıkladım. Tıpkı su, tıpkı kuzenimin gibi yani Sude Erdoğdu'nun olduğu gibi benim de kardeşim var ve yaramazlık peşinde. Şimdi gofret aldı kaçtı. Mutfaktayız ya. Şimdi şu tarafa gidiyorum. Uçtu. Arkadaşlar çok bağırdılar. Çok özür dilerim. Susturamıyorum da videoda olduğum için. İzninizle bir söyleyeceğim. Bir sessiz olun. Bir sessiz olun. Takipçilerimi utandırıyorsunuz lütfen.
Tamam, özür dilerim.
Neyse arkadaşlar özür dilerim. Bağırdığım için özür dilerim. Sadece sinir oldum o kadar. Neyse bir çekmeye devam edelim. Köpek balığı gücü aktif. Ba- bastım. Vıcıt vıcıt o tarafa mı bu tarafa mı git git git. Arkadaşlar hu hu uçan köpek balığı diye bir şey gördünüz mü? Az önce ben gördüm. Ham. Hı. Arkadaşlar ben bunu aralar giriliyormuş, onu öğrendim. Ben bunu önce izlemiş, önce oynamıştım. Şuradaki deniz atıyla giriliyor sanmıştım sadece. Şunları da yiyorum nam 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 nam. Bunun arasında bazen malzeme oluyor. Ben ne tarafa gidiyorum o ne tarafa gösteriyor. Neyse. Arkadaşlar ben bir beş dakika konuşmuyorum.
Sıkıcı mı oldu mu? Neyse ben konuşayım. Da konuşmuyorum. <laughs> Fikrimi de soramıyorum. Çünkü ben şu an bu videoyu çekiyorum. Ha, neyse. Konuşayım ya. Konuşmamı istemeyenler sesini kısar artık. Konuşmamı istemeyenler sesini kıssın, izlesin. Arkadaşım ben konuşacağım. Oo, arkadaşlar ben bu videolar için çok hazırlık yapmıyorum. Böyle bazı bir yerlere güzel oyunlara indiriyorum. Sonra diyorum ki takipçilerimle mi paylaşsam diye düşünüyorum. Sonra da sizinle paylaşıyorum işte. Güzel oluyor mu? Güzel yapıyor muyum? Yorumlara cevabını istiyorum. Ha, arkadaşlar ben sadece bununla giriliyor sanmıştım. Ama şeyle de o uçan kuşla, ay uçan kuştum, uçan balıkla da giriliyormuş. Arkadaşlar şu altta mor olan da fener balığı. Şey, fener balığı arkadaşlar o da. Böyle altta siyah şeyler var ya. Altta siyah bir yer var ya, oraya giriyorsun, oraya aydınlatıyor. Bakın az kaldı, göreceksiniz. Ben bunu önceden oynadığım için. Şu an ben bu izlettiğim videoyu size annemin telefonundan çektim. Şu an babamın telefonundan çekiyor. Bizde tablet, bilgisayar diye bir şey yok. Sadece telefon. Neyse sustum sustum. Yo, küçük fare deliklerden geçiyor. Deniz faresi. İnsanlar nasıl çöpler atmış ya. Bir disk yapıyorsun onunla. Bir hayvan diski yapıyorsun. O kadar çok şey atmışlar. Kulaklık atmışlar. Sonra somon atmışlar. Somon deyince komik oldu çünkü balık. Anladınız mı? Anlamayanlar varsa şaşırmam. Ha, arkadaşlar şimdi size göstereceğim. Bu balığı bilenler vardır. Birazdan olurum herhalde. Çünkü öyle hatırlıyorum. Çıkmaz sokak. Arkadaşlar buraları da şey gibi. Aga dur. Neydi? Ha, sanki labirent gibi. Değil mi arkadaşlar? Ha bakın bu işe yarıyor işte. Burada daha fazla var. Arkadaşlar bir de sizi böyle yemeye çalışıyorlar. İlla bu köpek balığı balıkların arasında köpek balığı olmanız gerekiyor. Nasıl gidelim? Arkadaşlar ben bu oyunları farklı farklı yüklemedim.
Sadece şey olsun diye. Bir tane oyun yükledim. Onun içinde bir sürü oyun vardı. Ne söyleyecektim?
Arkadaşlar bir de köpek bak yanına köpek bak ses girerseniz köpek balığı size diyor.
Evet öyle dedi. Arkadaşlar bitiriyoruz. Güle güle. Ya da bitirmiyor muyuz? Ne bileyim. İşte. Biliyorum. Bekliyorum. Bekliyorum. Burada bitiriyoruz. Tada. Bitti.